Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ünlü astrolog Tayaçe. Bugün bakalım boğa burçlarını üç Nisan dokuz Nisan haftası neler bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, e, bu alanlara bakalım. Bakar mısınız kartın arkasına? Güzel bir teklif, mutluluk, mutlu edici haberler şöyle açmak istedim. Bir barışma, bir kavuşma enerjisi var. Ay, şimdi başlayacağım açılamadı. Şöyle bakalım genel neler bekliyor sizleri boğa burçları. İş, para, kariyer olarak ve aşk hayatınızda. Ya yemin ederim size her video çektiğimde bir negatif enerji alıyorum ya. Ya böyle şey, nazar enerjisi. Belki bende de nazar olabilir. Kendimi bir okuyayım. <laughs> Vallahi bir bakın esnedim. Size video başlar başlamaz esnedim yani, bir enerji var. Bir okutun kendinize. Bakalım boğa burçları bu hafta neler bekliyor. Sonunda Mart'ı bitirdik arkadaşlar. Mart'ın enerjisi ağır bir enerji gerçekten, bilmiyorum. Ya benim hissettiğim ağır bir enerjiydi. Ve e, hiçbir şey yapasım gelmedi böyle. Sadece gezdim, tozdum, eğlendim yani şey olarak. Ee, bir adım, hani adım atma enerjisi değildi yani Mart'ın enerjisi. Kesinlikle. Bakalım arkadaşlar, öncelikle gerçekten böyle güzel teklifler, bir barışma, bir konuşma, bir iletişim, ikili iletişimlerde böyle gelişmeler olabilir arkadaşlar. Bir eril figürüyle bir şey. Şimdi tılsım ikilisi kartıyla birlikte arkadaşlar burada biraz kendi iç dünyanızda, bu nedense iç dünyanızda hissettim. İç dünyanızda böyle dengesiz hissedeceğiniz, inişlerinizin çıkışlarınız olacağı bir hafta sizi bekliyor. Bir şeyleri düşüneceksiniz. Ne yapsam, ne etsem, karar vermede zorluklar olabilir bu hafta. Genel e, haftanıza baktığımda şeytan kartı ile birlikte arkadaşlar çevrenizde böyle egosal insanlar olabilir ya da siz egoya kapılacak olabilirsiniz hayatınızdaki mevcut konuyla alakalı. Yine bu kart e, Koç burcuna da çıkmıştı. E, Koç burcunda hissettiğim enerji şeydi. Bir bağımlı hissedeceğiniz bir, ama siz de boğa burçlarından böyle bir enerji hissetmedim. Daha çok çevrenizdeki bir şey, birileri ne karşı sinirlenebilirsiniz. Egonuz devreye girebilir ya da tetiklenebileceğiniz konular gündeme gelebilir arkadaşlar. Yani iş hayatınızda tetiklenebilirsiniz. Aşk hayatınızda, yani tetiklenmek demek nedir? Ee, bir konunu size böyle içinize o fokurdatır ya, hani niye böyle yaptı, niye böyle oldu, niye böyle oldu, bir fokurdarsın ya, bir enerjini <laughs> aşağı çekilir ya. Öyle bir hafta öyle e, konularınız gündemde olabilir. Ama İmparatoriçe kartıyla bu mevzuyu çok da takacak gibi değilsiniz arkadaşlar. Kendinizin bir imparatoriçe olduğunuzu, Bir dişil ya da eril olduğunuzu, o boğanın getirdiği o rahatlık, o keyif, o konfor alanına döneceğiniz bir hafta sizleri bekliyor genel olarak arkadaşlar. Bakalım duygusal olarak bu hafta arkadaşlar, evet bir şeyleri fark edeceğiniz, kendinizi de keşfedebilirsiniz. Kendinizden kendinize. Burada bir iç dünyanıza bakın, şu tılsım ikilisiyle birlikte gerçekten iç dünyanıza yöneleceğiniz, böyle kendinizi keşfedeceğiniz, fark edeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Burada evet dinleneceksiniz, duaya yönelebilirsiniz arkadaşlar. Bir anlam arayışınız olabilir. Neyi neden yaşıyorum, niye böyle oluyor? Manevi olarak bir şeyleri yapma ihtiyacı duyacağınız bir hafta. Dediğim gibi oruç tutabilirsiniz, namaz kılabilirsiniz. Duadır, meditasyondur, şey. Hakikati saklamak. Birileri sizden bir şeyleri saklıyor olabilir ya da siz bir şeyleri kendinize bile e, saklıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada dışarıya çok farklı bir imaj sergiliyor da olabilirsiniz. Bu maske sizin fiziksel ve yani ben neden böyle yapıyorum? Kendi içinizde o azabı yaşatabilirsiniz arkadaşlar. Yurt dışı ile bağlantılı, bağlantılı konularınız olabilir arkadaşlar. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Bir uzak mesafe enerjisi de hakim bu hafta. İş, para, kariyer anlamında ölüm kartı çıktı. Şimdi iş, para, kariyer anlamında gerçekten şunu düşünebilirsiniz. Ben bura özellikle çalıştığınız yerle alakalı arkadaşlar bir bitiş, bir yıkım. Aslında yıkımla birlikte, ölüm kartıyla birlikte yeni bir başlangıç e, sizi bekliyor olabilecek, bekliyor arkadaşlar. Bir inancın bitmesi de olabilir. Özellikle parayla alakalı, kariyer anlamında arkadaşlar. E, mevcut yerinizden ayırabilirsiniz. E, ayrılık tabii ki de yeni bir başlangıçtır. Yani burada değer görmüyor hissedebilirsiniz. Yani bunu fark edip bununla alakalı bir karar, artık yeni bir karar da alabilirsiniz arkadaşlar. Tılsım Şövalyesi ile birlikte gerçekten işte burada şu var. Artık Boğa burcu olarak e, kendi değerinizi fark ettim. Ben daha fazlasını hak ediyorum. Ben böyle olmaz diyeceğim bir noktaya geliyorsun. Burada bir kendinin emin enerjisi var arkadaşlar. Kupa Prensi ile de kart, e, kartıyla da sistem sana sunuyor. Güzel bir teklif alabilirsiniz. İş teklifleri alabilirsiniz. Burada evet fikir ayrılıkları. Burada iş hayatınızda fikir ayrılıkları olabilir. Kendi çevrenizde sizin yeni bir adım atmanızı engelleyecek insanlar da olabilir. Yani biraz Boğa burcu nedir? Rahattır. Mevcut koşulları değiştirmek istemeyebilirsiniz. Burada evet ben bunu fark ettim ama burada yani çevreniz de sizin yeni bir adımlar atmanızı istemiyor olabilir. Olumsuz enerjiler var arkadaşlar çevrenizde. Bunlara da dikkat edin. Barış sağlamak yeniden bir zeytin dalı kartıyla birlikte arkadaşlar. Burada bir uzlaşma, bakın bir en, şey enerjisi var, bir anlaşma enerjisi var, bir e, teklif gelebilir. Bu teklifi değerlendirebilirsiniz ya da e, eski iş yerinize bağlantılı bir şeyler de olabilir ama güzel bir teklifle geliniyor arkadaşlar.
Evet, siz e, bu hafta para anlamında, yani iş ortamında olabilir arkadaşlar. Burada e, kendinden emin olacaksınız, kendine güveneceksiniz, bir duruş sergileyeceksiniz. Bakalım aşk hayatınızda siz ne? Deli, deli divane aşığım. Böyle aşk hayatınızda güzel enerjiler sizleri bekliyor. Sürprizler gelebilir, bir çiçek gelebilir, bir hediye gelebilir. O enerjinizin yükseleceği bir hafta sizleri bekliyor aşk hayatınızda ilgili. E, bakar mısınız? Yıldız kartı atmış gerçekten. Böyle yıldız gibi hissedeceğiniz. E, fakat biraz da düşünceli bir enerji hakim olacak arkadaşlar. Bir şeye bakmak istedim. Ay bir dakika, bir dakika. Aa, neden bulamadım şu an? Bu olmadı. Ya lütfen, nerede bu kartın şeyi? Aa, bu kart. He, tamam. Evet evet. Tamam. Hı. Evet, bu hafta gerçekten de umutlu dolacağınız, böyle güzel, e, burada şey de hissediyorum. Hmm, bir emek harcamışsınız, bu emeğin karşılığını alacağınız, aslında o yıldız gibi hissedeceğiniz ama bir kısımda da şey böyle, ne derler ona? Emm, aslında mutlusunuz ama ya eksiklik olarak değil, bir şeyleri fark etmişsiniz. Sadece duruyorsunuz. Duran bir enerji, ne yapacağınızı bilmeyen bir enerji de olabilir. Evet, telafi kartı çıktı arkadaşlar. Birinden ee, bir ha bak evet, umut hissedeceğiniz, belki göz kırpışlarını alabileceğiniz, yani karşınızdaki insanla size karşı böyle bir şeyler olabilir. Telafi edebilir, gönlünüzü almak için kalbiniz kırılmıştır. Ee, kalbinizi kırıklığını bir telafi enerjisi var arkadaşlar. Burada yönünü belirleyecek, yani burada bir dedim ya bir kararsız enerji var. Burada yönünü bulmak isteyecek olabilirsiniz. Ne yapmam gerekiyor, ne yapmalıyım? Bu insanla, karşımdaki insanla olur mu, olmaz mı? Ne yöne gitmeliyim? Ee, ne yapmalıyım şeklinde sanki karşınızdaki insanı biraz da gözünüzde büyütüyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada aranızda aşılamayacak şeyler varmış gibi de hissediyor olabilirsiniz. Ee, bakalım bunu aşacak mısınız? Evet, bakın makas kartı ile birlikte ne diyor? Şey, ikilemde evet, karar vermenizi zorlanacaksınız. Net bir e, sanki bir çıkmazdaymış gibi hissedeceksiniz arkadaşlar.
Bu da sizin bir şeylerden kaçmanıza sebebiyet verebilir. Ya da bir tatile gidecek, artık yani biraz kafamı dinleyeyim ya ben falan gibi hissedecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir seyahate çıkabilirsiniz. Siz bir de da hayatın kontrolünü eline almanız gerektiğini sistem size gösteriyor olabilir. Aşk kartını kart attı. En, bakar mısınız? İyileşmemiş yaralar ilerlemenizi engeller. Bu kadar olabilir. Yani sizin o karşınızdaki insanına hani zorlu yollar, engeller olarak gördüğünüz buradaki sizin aslında kendi iç dünyanızdaki yaralardan kaynaklı şifalanması gerekiyor. Bakar mısınız, bu kadar olur. Önce kendini sevmen lazım. Öz saygını, öz sevgini yerine getirmen gerekiyor ki aşk hayatına Boğa burcum e, mutlu olabilirsin. Bakalım enerjisi ne demek istermiş? Bilmiyorum. Bakar mısınız? Konu üzerinde düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Burada dediğim gibi bir kararsız enerjisi var. Karşılıklı bir kararsızlık. E, kart attı bakın. Şımarıklık. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun, bakar mısın? Olgun kararlar al diyor sistem sana. Bir tane daha çekmeyeceğim ya. Size şu kartlardan çekmek istedim. Bakayım. Şeyden aldım kartlar. İçinden kart attı. Challenge. Bir dakika. Ya ben de niye böyle bir enerji hakim ya? Ay burnum aktı, çok pardon. Burada bir challenge yapmaktan bahsediyor. Bakayım. Evet bakın bir seyahat. Bir çılgınlık yapıp bir yere gidecek olabilirsiniz boğa burçları. Bu hafta sizi bekliyor. Bakalım. Arkadaşlar kendinize bir okuyun ya. Vallahi benim de enerjimi düşürdünüz <laughs> diyormuşum. Umarım haftanız muhteşem ötesi geçer. Çok keyifli geçer. Kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.